Herkese selam, ben Emre. Idle Mafia'nın şu anki güncel durumuyla ilgili ekstradan, yani bir kendi hesabımın güncel durumu. Üstüne bir de artık şeyler belli oldu. Yeni başlayanlar için kasması gereken set, kompozisyon, karakterler diyeyim ya da belli oldu. Onları gösterdim. Hatta ilk onları göstereyim. Şu anki güncel durum bu şekilde. Hala Kate'in kostümünü bekliyorum. 7000 elmas seri sınıfındayım ama gelmiyor. Gelmiyor da gelmiyor. Öncelikle şey göstereyim. Şimdi kasmanız gereken ve nedenlerini göstereyim. Öncelikle şu abi kasmanız gerekiyor. Şu tekerlekli abi. Bunun kesinlikle kostümünü alırsınız almazsınız orası size kalmış ama almanız gerekiyor eğer yüksek levellerde ilerlemek istiyorsanız ve sürekli kullanmak istiyorsanız kesinlikle almanız gerekiyor. Neden almanız gerekiyor? Bütün teknik işlerin hepsine bu abi bakabiliyor. Yani başka bir teknik karakter kasmanıza gerek kalmıyor. Ve nasıl diyeyim size? Savaşlarda Kate gibi fazla bir anda damage vuran, Oni gibi fazla damage vuran, işte ne bileyim karantinadaki şu ablamız gibi fazla damage vuran ablaların ya da abilerimizin önüne koyduğunuz zaman çok güzel damage'lerini indiriyor ve bir anda karakterlerinizin hayatta kalmasını sağlayabiliyor. Fazla damage vuran, böyle toplu damage vuran Oni gibi karakterlerin önüne koymak daha mantıklı tabi ama onun dışında yine kasmanız gereken, her seferinde söylüyorum, Chiyo'yu kasmanız gerekiyor. Chiyo'nun kostümünü alın ya da almayın. Hiç fark etmeksizin ikisinde de aşırı fazla iş yapıyor. Ben hala kullanıyorum bu arada karantina yerine. Yani onu da kasacağım. Onun levelini de arttıracağım. Şu anki benimki PvP kısmı. Ben size PvE ve PvP kısmı için söylüyorum. Yani ben biraz PvE'ye yüklenmiyorum bu aralar. Ondan karakter setim PvP. Ondan sonrasında size başka önereceğim. Durun bir saniye. Şu yeni gelen abimiz. Bu yeni gelen abimiz yani benim de setime ekleyeceğim. Karakterini güncelleyeceğim. Hatta takastan güncelleyeceğim. Karantinanın yerine sokacağım bu abiyi. Belki biraz sıkıntı yaşayabilirim. Meksikalı karakterim artık yüksek Meksikalı level karakterim olmayacağından dolayı ama PvP gücü olarak aşırı güçlü. Hem Kate gibi tekli vuruyor hem de onun gibi toplu da vuruyor. Bu ya ben PvP mantığında biraz oynadığım için, elmasları çok biriktirdiğim için o şekilde Yani benim oyun tarzıma uygun bir şekilde, fakat siz de kullanmanız lazım çünkü bütün güç işlerine bakıyor abi. Hem oradan bakın, hem şöyle anlatayım. Hem silah işlerinin hepsine bakıyor bu dediğim karakter. Üstteki tekerlekli abimiz de bütün ampul işlerine bakıyor. Tertemiz oluyor. Şimdi hemen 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 bulmam lazım, bulmam lazım. Şimdi şöyle bir şey var. Hemen onu da söyleyeyim. 3 saydım değil mi? 3 saymamın yanı sıra yapmanız gereken şeylerden bir tanesi abi. Yani bunun yanı sıra eklersiniz, eklemezsiniz, orası size kalmış ya da kalmamış. O şey değil yani, ya benim dediğimi yapın ya da direkt kendi kafanızdan ayarladığınız kompozisyon mantığını ayarlayın, sıkıntı yok. Şimdi direkt silahlara hallettiniz. Silahlardan iki tane setimiz var. Üstüne silahlara tek bakabilen karakterimiz var. Üstüne ampule tek bakabilen karakterimiz var. Şimdi sizin buraya karakter olarak eklemeniz gereken iki tane karakter. Bir tanesi şu can veren şu abimiz. Ya en azından benim tavsiyem bu. Niye tavsiyem bu? Bu abimizin kostümlü hali hem size can veriyor, eyvallah falan, iyi hoş. 3 turluğuna sürekli can veriyor. Sürekli arttırma devamı veriyor. Ama bir yandan da verdiği şey ekstradan şu aşağıda göreceğiniz ek olarak alınan yetenek hasarını %30 ile takım arkadaşları arasında azaltması. Şimdi bu azaltma muhabbeti ne abi? Karşıdaki bir şey vardır mesela. Hapisten kaçış oynadığınızı görmüşsünüzdür. Beceri hasarını azaltma diye kısmı. Abi beceri hasarını azaltma kısmı bunun gibi düşünebilirsiniz. Alıyor hasar mesela ama yüksek levelli olması lazım ki ya da birinci sırada olması lazım ki aldığı hasar ya da Kate gibi karakter ilk bu abimize vurması lazım. Hem canını tekrardan kendisini toparlayacak ama bir yandan da ölme riski daha fazla artıyor. Tabi orasını siz ayarlayacaksınız kesinlikle. Benim levellerimde direkt onu birinci seviyeye koyduğum sırada tek yiyip ölebiliyor. Ben onu ya ikinci ya da üçüncü sırada tutmamın sebebi de bundan dolayı. İşte mesela hedef olarak alan vuruşlardan yediği saniye canını hem hemen toparlıyor bizim takımın. Üstüne alan hasarları hemen azaltıyor damage'ini. Yani o aradaki şeyi siz ayarlayabilirsiniz. Onun dışında önerebileceğim karakter abi Oni gereksiz fazla vuruyor. Yani ben herkese diyorum, sürekli de söylüyorum, Oni gereksiz fazla vuruyor. Bakın bu Oni'nin kötü yanı ve iyi yanını söyleyeyim. Kötü yanı Çete savaşlarında yani Big Jim'e vururken, normal Jim vururken falan işte diğer şeyinin ismini unuttum. Joker'e Moker'e vururken sıkıntısı şu, canı çok hemen azalmadığından dolayı sürekli tekli vurmuyor. Ama Kate gibi mesela örnek veriyorum şu tarz karakterler, bunlar sürekli vuruyor. Her 5 turda bir sürekli vuruyor. Ve ekstra damage çıkartmasına sebep oluyor. Şimdi sırf sadece çete savaşı için odaklanacağım diyorsanız, işte Big Jim keseceğim için diyorsanız Kate gibi karakterler, tekli vuran karakterler mantıklı. Ama işte ben arenada da bir şeyler yapmak istiyorum. Şimdi tamam karakter setim tam arenalık değil. Yani bu saydım işte şu Chio'yla tekerlekli abimiz tam arenalık belki benim için değil. Ben onlar o tür karakterli kompozisyonlara karşı şu anki kompozisyonumu direkt yenip geçebiliyorum ama ha birazcık damage'im olsun, orta seviyelerde en azından birazcık lig yükseleyim de işte elmas kazanayım falan derseniz abi 12 kasın. Hiç düşünme, 12 kasın. Ha onun dışında bak şimdi önceden de cevaplayacakmışım da sonradan unutmuşum gibi sorular oldu. Abi Kate'im kasmıyorum mesela. Kate'in yerine ne kasabilirim tarzı sorular. Abi işte bak az önce saydığım şu abimizi Kate'in yerine koyabilirsiniz. Ben bunu hala Kate'in yerine mi koysam yoksa işte şuradaki <clears throat> karantinadaki ablamızla mı değiştirsem bilemedim. Hala düşünüp duruyorum yani. Onun dışında kasabileceğiniz, bakın biraz affedersiniz ama şerefsizlik kısmına girmek istiyorsanız bu Sezar ve Vanessa Char'ın olayı, şu skillini de göstereyim. Abi char'larınız ortasına koyduğun, yani iki karakterin ortasına koyduğunuz zaman sağındaki ve solundaki karakter üstüne kendi karakterinin bir canı düştüğü halde ölmemesini ve uzun süre şey yapmasını sağlıyor. Bu tamamen sizin tarzınız. Ben anlatayım, sonrasını yaparsınız yapmazsınız bilmem. Bunu yapanlar var. Ha, yeniyoruz mu yeniyoruz yine ama olsun yani, yapanlar var ve bazen işe yarayabiliyor. Yüksek levellerde özellikle ölmemeli bazen işe gerçekten yarayabiliyor. Onun dışında şu abimiz, bu abimizin olayı yani bu bir anda işte mesela nasıl diyeyim, demek çıkartma vardır ya, ben gidiyorum yanımda da adam götüreyim ayağına. Bu abimizin tamamen olayı bu. Bunu maksimum levele koyup da mesela tanklattırıp tanklattırdıktan sonrası ölmesini sağlarsanız bu abi gider ayak çok fazla damage bırakabiliyor. Onun dışında şu abimiz, bu abimizi bayağı yüksek levellerde kullanan kişiler var.
Hem dövüş gücü eklemesinden hem canları, takımın canlarını arttırması. Ya buff olarak çok güzel. Aslında bu Kate mantığını da kullanılabilir eğer işte düşük levellerde bunun fazlaca bulduysanız. Bunun niye sebebin, yani neden kullanabilirsiniz diyorum. Çünkü sürekli damage arttırması ve sürekli heal arttırma, yani can arttırması muhabbeti var. Bu stacklenebilir duruma geliyor ve stacklenebilir durumlarda işiniz her türlü görülüyor yani. Onun dışında ben size nasıl söyleyebilirim? Şimdi yani yeni başlayanlar için kasması gereken karakterleri ve birkaç yani ekstra char'ı söyledim. Onun dışındaki diğer char'larla çok işiniz olmaz. En fazla can kısmını şu ablayla değiştirirsiniz. Bu abla da daha fazla can basıyor da çok bir olayı yok yani. Diğeri kadar damage azaltayım, indirgeyim falan muhabbeti yok. Onun dışında bitmemiş iş muhabbetindeki muhabbeti anlatacağım size. Bitmemiş işteki kısım şu. Ne kadar ilerlerseniz, ben bu arada kasıyordum da onu dün gece erken yatacağım diye bıraktım. Bitmemiş işteki muhabbet tamamen kostümlerle alakalı. Kostümler abi kesinlikle damage'inizi çok çok etkiliyor. Lan nereye bastım? Wow, yanlış. Dur. Kostümlerdeki damage'leriniz çok çok etkileniyor. Bunları kesinlikle kasmanız gerekiyor çünkü örnek veriyorum. Bunları support karakterleriniz için kasarsanız direkt can bazlı verenleri var. Mesela durun hemen göstereyim. Dövüş gücü, dövüş gücü, bununki dövüş gücü. Mesela aşağıdaki gördüğünüz kıyafet kısmının mesela altına gelir ve can yazıyor. Ya support karakterler için o canları ilk başta can itemlerini başta fullleyebilirsiniz. Ama hasar karakterleriniz için hasarları fulllemeniz demek oyunun PvP kısmında olsun, işte Big Team kısmında olsun direkt çok fazla size ekstradan işte ne bileyim anahtar düşmesiydi, gelir düşmesiydi gibi şeyler elde edebilirsiniz. Ha, size anlattığım bir muhabbet vardı mesela. Hemen şunları toplayayım. <clears throat> Şimdi ben gündelik ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Onu da göstereyim. İşte gizli kutumuzu paylaşıyoruz. İşte oradan lazım olanlar. Bakın çeteden her zaman şu üsttekiler haricindeki, çünkü onları az önceki dediğim yerden toplayabiliyorsunuz bir şekilde abi. Çıkıyor yani. Hiç sıkıntı değil. Ek gelir işlerden de çıkıyor. Ben bu parçacığı alıyorum. Parçacıkları biriktiriyorum. Sürekli parçacık kasıyorum bak. Sürekli parçacık. Hem arkadaşlardan geliyor hem çeteden geliyor 10 tane. Üstüne dövüş kısmındaki hapisten kaçış kısmında 3000 alıyorum. Ya bakın ben önceki videolarımda da anlattım. Hapisten kaçış kısmındaki hiçbir zaman abi gidip üstteki karakterleri, bakın üstteki karakterleri tek alma şansınız ne biliyor musunuz? Kasmanız gereken karakteri bir tane ya da iki tane kartı kalmıştır.
Üstten kartını almak için kasabilirsiniz. Ama onun dışında kesinlikle gidip üstten almayın. Çünkü abi 8000 vereceğine 1000 daha koy üstüne 9000, 3 tane legendary karakter açarsın. Bakın bunlar küçük, basit, belki düşünülmesi gereken bir şey değilmiş gibi durur ama ileriki seviyelere daha hızlı geçmeniz ve daha hızlı ilerlemenizi istiyorsanız kesinlikle fark eden şeyler bunlar. <clears throat> Ya sürekli söylüyorum ve söyleyeceğim de yani çünkü bunlar fark yaratıyor. Yani siz isteseniz de istemeseniz de fark yaratıyor. Bu arada 70 levele yeni geçtim. Bir şeyler deniyorum yine ama pek şu an <laughs> başarılı olduğumuzu düşünmüyorum. Şu an şunu hemen. Abi bir de bak şu anki yaptığım taktiği yapın. Yani ben şu an mesela farklı bir ampul abi kullandığımdan dolayı bunu değiştirmem gerekiyor. O biraz sıkıntı yaratıyor ve yavaş ilerletiyor ama olsun. Yine de işte farklı bir kendi karakterini kullanıp da onu upgradeleyip ondan sonrasında kendi değerin yüksek şey getirisi olana geçirmek falan. Bunları yapın abi bunlar. Bunlar basit şeyler ama bunlar ilerletiyor sizi. Ek gelir listenizi sürekli düzenli olarak alın abi. Baksanıza itemler falan veriyor. İtemleri yani yapın. Bunlar bir de şeylerinden korkmayın mesela. En yüksek iki karakterimi bastım da işte şöyle oldu da böyle oldu da falan. Abi korkmayın, bunları zaten 2 saatte bir yenileniyor. 2 saat ne ki sanki? Gece 3'ten gece 3'e kadar yani gece 3 sürekli yenilenme süresi mantıken söylemem gerekiyor sonunda. Yani gece 3'e kadar bunlardan verdiniz. Öğlen bir kere daha bak, sabah bir kere baksan, öğlen bir kere baksan, akşam da bir kere baksan. Ya bitti abi zaten, anladın mı yani? 3 kere de aldığını alırsın yani. Sonra kalanlar için o şeye yapmazsın yani. Bunu alamam büyük çoğunlukla. Bunu sonra bakarız. Neyse ya dur, ben bunları hallederim, o sıkıntı değil. Abi arkadaşlar kısmındaki muhabbette şu, yani size işte dedim ya az önceki parçacık. Size 50 tane arkadaştan toplamda kaç tane veriyordu burada? 15 miydi? Evet, 15 tane veriyor. Abi 15 parçacık veriyor ya. Bak gündelik kastığın net sayı 15 buradan alıyorsun. Çeteden 10 tane alıyorsun, 25 tane. Arenadan, eğer arenadan demişim. Aa, arenadan da veriyor. Arenadan da şansına çıkarsa 5-10 tane. Oradan da alıyorsun. 30-35 tane şeyin oluyor. Üstüne hapisten kaçıştan sürekli şey kasıyorsun. 2, 3000 barını kasmaya çalışıyorsun. 2 günde bir ya da bir gün. Ya cehennemde oynarsan bir günde bir kasma şansın da oluyor. Zorlukta oynarsan da 2 günde bir, normalde de oynarsan da galiba 2 ya da 3 günde bir denk geliyor galiba 3000 sınırına çıkması. Hadi ben zor için söyleyeyim. 2 günde bir mantığını söyleyeyim. 2 günde bir. Onun direkt 60'ını alıyorsun. Yani şöyle söyleyeyim. Ne kadar ediyor? 30-35'ten desek, 30 desek 2 günde bir toplamda 2 tane Legendary sırf kafadan bu ikisinden geliyor. Hadi onu 30'dan hesapladık. Bir günde 30 kastığımızı düşünelim. Arena şeyidir, hapisten kaçıştır.
Hapisten kaçıştır demişim. Arkadaşlardır, çetedir. Bir de diğer taraftan hapisten kaçıştan kendisi kasımı düşünürsek her iki günde bir iki tane Legendary demek sürekli stacklenmesi demek. Yani siz şu an şey mantığını düşünebilirsiniz. Abi bana bir tane Legendary yetiyor, iki tane Legendary yetiyor. Belki 5 tane karakter istiyor falan ama yani size şöyle göstereyim. Şu karakter mi istiyordu? Bakın bunlar 5 falan istiyor ya. Bunlar 5 falan istemiyor abi yıldız geçişlerinde. Ana yıldız geçişleri yani şu Rainbow Star muhabbetine geçişleri 7 tane falan kendisinden istiyor. Yani onlar öyle şey olmuyor. İşte ben kendi elimde aynı karakteri tutayım, onu basayım falan bazen olmuyor yani. Bazen geçirmeniz gerekiyor çünkü çok geri kalıyor karakterleriniz bu seferde. Onun dışında anlatmam gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Değiştir kısmını zaten muhabbetini her seferinde anlattım. Burayı sürekli değiştirerek Legendary kasmanız gerekiyor tarzında. Buradan ne çıkar? Buradan Legendary'lerinizi vermeyin bu arada. Onun dışında etkinliklerle ilgili kendim tek tek video çekiyorum ama etkinliklerde sürekli farklı bir şey deniyorum ve şans ya işi bunlarda. Şimdi para şey muhabbeti, şu aşağıdaki şu para muhabbetin, para konuşur muhabbetin etkinliği de değişmiş. Ben tamamlayamadım ilkinde. O para konuşurum bir olayını tekrardan bir anlarsam, çözersem bir taktiğini maktiğini onun tekrar videosunu çekeceğim. Onun dışında diğerleri hakkında video çekemem. Onlar biraz elmas harcama tarzına denk geliyor. Onun dışında anlatacağım pek bir şey yok. Yine de sorularınızı altta yorumlarda bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. 17 dakikalık video olmuş. 5 dakikalık 10 dakikalık video çekmeyi planlıyordum ama neyse, teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, işte böyle YouTube'un gereken yazılı olmayan kanunlarını yaparsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.